Merhabalar, hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere on dört Mart iki bin yirmi beşte yılın ilk ay tutulmasından bahsetmek istiyorum. Başak Burcu'nun yirmi üç derece elli altı dakikasında, yani yirmi dört derecede sayılır, bir tam ay tutulması meydana gelecek. Kanlı ay tutulması diyen de var çünkü ayın o esnadaki pozisyonu, tutulma esnasındaki pozisyonu nedeniyle bir kırmızılık, bir kızıllık görüneceği için bu nedenle kanlı ay tutulması da denebiliyor buna. E, videomu beğenir, kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Hadi başlayalım detaylara. Şimdi e, bu tutulma on dört Mart sabah saat sıfır dokuz elli dört sularında meydana gelecek ve yaklaşık altı saat kadar sürecek bir tutulma. Demektir ki etkileri altı seneye yayılacak, arka planda çalışacak bir tutulma da diyebiliriz. Ay tutulmalarının özellikleri güneş tutulmasına nazaran daha erken ortaya çıkar. Özellikle ilk üç ay bizim için çok önemlidir ve zaten bir sonraki tutulmaya kadar da etkisi sürer. Bir sonraki de Eylül ayında meydana gelecek. Şimdi bu tutulma Başak Balık kaspında ve ilkini biz iki bin yirmi dört Eylül ayında yaşadık. Ülkemizden gözlemlenmiyor olacak. Amerika, Güney Amerika ve Kuzey Amerika oldukça e, görecek bu tutulmayı. Yani orası bayağı bir etkilenecek anlamına geliyor. Çünkü tutulmayı hangi ülke gözlemleyebiliyorsa orada daha çok etkileri hissedilecektir anlamına gelir. yüz yirmi üç nolu Saros döngüsüne ait bir tutulma bu. Ee, Bir sonraki de iki bin yirmi dokuzda meydana gelecek. Şimdi hem geçen sene Eylül'de başladığı için bu balık başak kaspındaki ay tutulmaları, güneş tutulmaları vesaire, iki bin yirmi dört Eylül'de meydana gelen konu, gündem her neyse bu tutulmayla beraber yeniden gündeme gelebilir ya da sonuçlanabilir demek isteyen bir gökyüzü var karşımızda. Anın haritasında Boğa burcu yükseliyor. Boğa yükseldiğine göre yine toprak, özdeğer, parasal konular ve tabii ki de e, sismik hareketlilik gibi konular da aslında gündeme gelebilir anlamına geliyor. Yükselende bir e, Uranüs var. A S C'de bir Uranüs olduğu zaman büyük rüzgarlar, tutulmadan sonra hava sıcaklığındaki düşüş, e, orta şiddetli artçı depremler gibi konular da aslında yaşanabilir. E, ülkemizden de geçen hatlara baktığımızda e, artçı depremler yaşanabilir. Çok da şaşırmamak gerekiyor. Çünkü ay tutulmaları on tane dolunay gücüne sahip olduğu için etkilere de bayağı hissedilir olacak. Her şey gözle görünür olacak. Başak Burcu astrolojide altıncı evi yönetir. İş, sağlık, hizmet koşulları, çalışanlar, iş arkadaşları, hizmet aldığımız ve hizmet verdiğimiz yerleri anlatır. Belediyeler, sendikalar, küçük baş hayvanlar, evcil hayvanlar, <clears throat> E, sağlık çalışanları, doktorlar, hemşireler buraları anlatır. E, demek ki bu konularla alakalı gözle görünür konular ortaya çıkacak. E, yeni doğan çetesi gibi umarım e, can sıkıcı başka konular e, çıkmaz ama sağlık sektörüyle alakalı büyük ifşalar bizi bekliyor gibi diyebiliriz. İşte ilaç fiyatlarının e, fiyatlarında artış ya da işte bulmakta zorluk gibi konular da gündeme gelebilir. Bu tutulma akabinde sendikaların, iş, işçilerin alacağı bazı kararlar, yer yer grevler, toprak mahsulleriyle alakalı tarımdan elde edilebilecek olan rekoltenin biraz sıkıntıya uğraması gibi konular da gündeme geliyor. Aslında fena bir tutulma değil, Uranüs'ten bir üçgen oluyor. Bu da hoş sürprizleri, beklenmedik gelişmeleri, şaşır, yani mucize gibi olayları anlamına getirir. Yalnız tutulmada Güneş-Satürn kavuşumu ki Balık burcunda hem zararda hem de bayağı bir sınır koymakta zorlanmak demek. Bu böyle olduğu zaman büyük karamsarlıklar, içe çöküş, depresif ruh hali, kurban psikolojisi gibi konuları da aslında gündeme getiriyor. Yapmanız gereken iş ve sorumluluklar var ama buradaki Satürn sanki kolunuzu kaldırtmıyor gibi bir konu, bir durum da aslında ortaya çıkabiliyor. Şimdi Güney düğüm Başak Burcu'nda olduğu için güneyli bir tutulma demektir ki bazı bitişler, sonlanmalar, bir şeylerin ortaya çıkması, bırakılması gibi konular da gündemimizde olacak. Başak olduğu için çoğu kişi ya terfi alabilir ya da işten çıkabilir ama güneyli bir tutulma olduğu için sanki işten çıkışlar, istifalar, başka bir sektöre yönelmek ya da patronla uygun, yani anlaşılamıyorsa patronla ilgili sürtüşmeler, yani gelir dağılımındaki adaletsizlik gibi konular aslında bu Başak'ın konuları arasında da yer alıyor. Titizlik, eleştirel bir dil, özellikle e, Cuma günü tutulma olduğu gün eleştirel olmamaya, e, üstlerle, otorite figürleriyle çatışmamaya özen göstermekte fayda var. Çünkü güneyli olduğu için kaybetme riskimiz de yüksek gözüküyor. İş ve sağlık konularına dediğim gibi bir projeksiyon olacağı için Uranüs'ten gelen yüz yirmilik sayesinde e, sağlık konularında da teşhis, tedavi gibi konular e, bize yardımcı olabilir sanki Uranüs'ün buradaki üçgen açısı. E, tam tepeden bir Plüto var. E, bu Plüto e, değişim, dönüşüm kaçınılmaz diyen, teknolojik gelişmelerin e, çok peşi sıra geleceğini söyleyen de bir tutulma aslında Plüto'nun buradaki e, tam M C'deki hali. E, ve tutulma esnasında Merkür durağan, Venüs de retro. İşte bu biraz düşündürücü. Yani çok kadersel bir tutulma çünkü Merkür stationary dediğimiz durağan bir pozisyonda. Bu da karmaya çok böyle e, atıfta bulunan bir durum. Yani o gün ne yaparsan, nasıl hareket eder, edersen ağzından çıkan kelimeler senin kaderini, e, gelişmeleri, hayatının gidişatına da aslında yönlendirecek anlamına geliyor. O nedenle tutulma günü çok böyle büyük kararlardan, büyük konuşmalardan, yerine getiremeyeceğimiz vaatlerden uzak durmakta fayda var diyebilirim. Venüs'ün de retro olması özellikle parasal konularda daha dikkatli olunması gerektiği, dengesiz piyasa koşullarını, genelde Venüs retrolarında altın bir geri çekiliyor. Retro bittikten sonra yeniden yükseliyor. O, bu da on beş Nisan ve sonrasına tekabül ediyor. E, altını gözlemleyebilirsiniz. Alıp fırsatı verebilir. E, bunlar tabii ki yatırım tavsiyesi değil, astrolojik öngörüdür. E, burada bir bakmak gerekiyor şu esnada. E, Plüton'un buradan e, altmışlık açıları olduğu için hani karar alırken sanki daha güçlü, daha dirayetli, e, daha azimli olmamıza biraz burada destek verecek olan bir Plüto var. İlişkilerde de bitmesi gerekenlere e, ya da sünger çekilmesi gerekenlere e, artık bir zahmet yap diyen de bir Plüto var burada. Eğer işle ilgili, taşınmayla alakalı, işte hayatınızdaki Başak haritanızda hangi evdeyse o konular ortaya çıkıyor, yani ön plana geleceği için o konularla alakalı burada e, düşünün, taşının, not alın e, fikirlerinizi. Retrolar bittikten sonra Nisan'ın ikinci yarısından itibaren hala aynı fikirdeyseniz uygulamaya geçebilirsiniz diyen bir tutulma aslında bu. Uranüs olduğu için şartlar aslında gelişmeye çok açık. Ee, dediğim gibi olumlu gelişmeler bekliyoruz. Çünkü Uranüs e, altmışlık ve yüz yirmilik, özellikle tutulmaya yüz yirmilik yaptığı güzel açıyla hani olmaz denileni olurtacak gibi bir e, sinyal veriyor. İnşallah öyledir. <laughs> Hani öyle ümit etmek istiyoruz. Ama e, A S C'ye yakın olduğu için dediğim gibi sismik hareketlilik, ekonomik yine pahalılık, tarım fiyatlarındaki artış ve toprak mahsullerindeki sıkıntı, büyük rüzgarlar, ürünlerin, hasatların ziyan olması gibi konular da aslında bu tutulmanın etkileri arasında yer alıyor. yirmi üç derece elli altı dakikada Coma Berenices diye Berenice'nin saçları olarak bir sabit yıldızımız var. E, bu da işte mitolojiye göre e, Suriye'de bir savaş çıkıyor, e, kral oraya gidiyor. Ve e, Berenice diyor ki, e, Berenice de diyor ki hani ben kocamı sağ salim geri istiyorum, bunun için ne yapmam gerek diyor tanrılara. O da diyor ki saçlarını kes, bize armağan et. O da saçlarını kesip hani yıldızlara, tanrıya yolluyor. Ondan sonra da eşi sağ salim dönüyor gibi bir rivayet var. Ee, Suriye ile alakalı konular burada ön plana gelebilir. Bir de e, kralın kalbi sabit yıldızıyla da çok yakın olduğu için o da İngiltere'yi çok e, anlatıyor. Burada da hani birinci Charles zamanında, birinci Charles'ın zamanındaki konuları aslında tam o zaman o yıldıza atfedilmiş. E, şu anda da mevcut e, iktidardaki üçüncü Charles olduğu için hani onun da sağlık durumuyla ilgili, yönetimle ilgili konuları, yönetimden çekilmesi gibi konular da tabii ki gündeme gelebilir.
Ay yirmi üç derecede olduğu zaman duygusal olarak dağılmışlık verebiliyor. Aşırı eleştir, eleştirsellik veriyor ki Başak'ın gölge tarafı tabii ki. Göz problemlerine dikkat etmek gerekiyor. Göz sorunu, dişle ilgili problemler, dişle ilgili e, zafiyet verebiliyor burası. Bunlara dikkat edeceğiz. Çünkü Satürn'den de bir karşıtlık aldığı için zaten e, diz, diş, kemik ve eklemlerle alakalı e, daha dikkatli olunması gereken bir süreçteyiz. Ve Başak'ın e, medikal astrolojide yönettiği ince bağırsak, e, bağışıklık sistemi, o bağış, yani bağırsaklarla alakalı konularda özellikle zehirlenmelere dikkat etmek gerekiyor. Çünkü Neptün'e de aslında karşıtlık yapıyor. yirmi dokuz derecede Neptün şahit da e, o da bayağı zehirlenmeleri, işte sahte içki, ilaçlar, tarihi geçmiş yiyeceklerle alakalı buradaki zehirlenmeleri de anlatabileceği için e, Başak'taki sindirim sistemi e, bizim daha dikkatli olmamız gerektiğini, daha hafif beslenmemiz gerektiğini, özellikle sağlığa dikkat edilmesi gerektiğine de vurgu yapıyor. Ha, bu tutulmayla beraber bir sağlık probleminiz patlar ve patlarsa, yani ortaya çıkarsa o zaman tabii ki de hiçbir şeyi beklemeden operasyonsa ne gerekiyorsa onu yapmakta fayda var. Çünkü tutulma aslında bunu anlatıyor anlamına gelir. Mars'ın burada tutulmaya aslında desteği yani var, fena değil. Aile içi gelişmelerde aileye destek olunması gereken konularda Mars yengeçte olduğu için kolları sıvayabiliriz. Hani daha çok böyle vatanımıza, milletimize ve ailemize daha böyle faydalı da olmak isteyebiliriz bu tutulmada. Sadece burada Güneş-Satürn kavuşumu karamsarlık verebilir, depresyon verebilir, bardağın boş tarafına bakmaya eğilim verebilir. İşte buralarda daha dikkatli olmak gerekiyor, o tuzağa düşmemek gerekiyor aslında. Şimdi gelelim e, Türkiye'nin üzerine aldığımızda bu tutulma bize neleri gösterecek? Ülkenin tabii ki dördüncü evinde meydana geliyor. Burası da muhalefet alanını, e, vatan topraklarını ifade eder. Dördüncü ev. E, güneyli bir tutulma olduğu için ve muhalefetin özellikle iktidar tarafından baskı, sıkıntı, stres, e, bir e, yönetimsel bir, e, çünkü Satürn'den gelen karşıtlık nedeniyle yaptırımlar olduğunu bize gösteriyor. E, yine belediyelerle alakalı can sıkıcı kararlar alınabilir. Onların yönetimlerine el koyma, yönetim değişikliği gibi konuları e, gösterebilir. E, iktidarda değişiklikler olabilir çünkü güneyli bir tutulma bu. Bir de zamana da baktığımızda balık başak tutulmalarında genelde yöneticilerden, liderlerden kayıplar olmuş dünya çapında. Ha bu ülkemizde de olabilir, dünya çapında da olabilir. Şimdi güneyli olduğu için acaba diyorum ki hani muhalefet tarafından birinin vefatı mı ya da görevden çekilmesi mi, böyle bir şey mi söz konusu olabilir? Ya da Güneş Satürn'ün onuncu evdeki kavuşumu iktidarı işte dediğim gibi baskılamak, yapacaklarını yaptırmamak, işte ne bileyim bütçe vermemek gibi konuları da aslında gündeme getirebilir. Göreceğiz. Yani biliyorsunuz kayyum atamaları vesaire yeniden gündeme gelebilir gibi duruyor.
Burada hani orduyla alakalı yeniden yapılandırmalar ya da işte güney düğüm olduğu için bedelli askerlik kalkar mı acaba bilemedim. Sanki hani öyle şeyler de olabilir, hizmet sektörü gerçi. E, doktorlar, çalışanlar, e, S G K çalışanları e, ve tabii ki de hizmet sektörü hemşirelerle alakalı e, bazı yeni kararlar, atamalar ya da işte alımlar gibi konular gündeme gelecektir diye düşünüyorum. E, buradaki Merkür ve Venüs de onuncu evde sanki alınacak olan kararlar, uygulamalar e, yeniden revize edilecek Nisan'ın ikinci yarısından sonra. E, sanki anayasa değişikliğinin ilk dört maddesi yeniden gündeme gelebilir gibi gözüküyor. Ama değişse bile e, daha sonrasında yeniden hani ilk haline alınması çok da zor bir konu değil aslında. E, bunu da düşünebiliriz. <clears throat> Ülkenin dediğim gibi dördüncü evinde. Şimdi topraklar olduğu için dördüncü evde deprem riski olabilir mi? Dediğim gibi artçı e, sallantılar olabilir baktığımızda. O yukarıdan inen İç Anadolu, Ankara, Mersin hattına biraz dikkat etmek gerekiyor. E, oralarda dediğim gibi artçılar yaşanabilir. Bakalım. Şimdi yükselen ülke haritasında on birinci ev. Bu da muhale şeyi anlatıyor. Parlamentoyu, meclisi anlatıyor. Meclisten çıkacak olan sürpriz kararlar ya da yeni milletvekili seçimleri ya da istifaları gibi konular aslında gündeme de gelecektir bu süre zarfında. Evet, böyle bir tutulma. Başak Burcu aslında her şeyi kontrol etmek, planlı yapmak, düzenli olmak, titiz olmak, yönetmeyi ve bir her şeyden haberdar olmayı seven, kontrolü altında olduğu zaman hayatındaki konu ve olaylar o zaman kendisini rahat hisseden bir burç. Ama tabii ki eleştirisellik ve mükemmelliyetçilik de burada olduğu için Başak'ı yoran bir taraf bu. Balıksa büyük resme bakan, akışta kalmayı yeğleyen, ilahi plana güvenen, toplumsal kolektif bilince daha çok inanan ve ona hizmet eden konuları anlatıyor. Şimdi burada teslimiyet mi, yönetmek mi, böyle bir dengeyi kurmak gerekiyor. Aslında Başak Burcu dediğim gibi fazlalıklardan arınmak, diyet yapmak, detoks uygulamak, evdeki çöpleri, fazlalıkları hayatımızdaki insanlara kadar atmak bu anlamda güzel. Çünkü güneyli bir tutulma zaten bunları getirecektir. Bir ayıklama evresidir bu. Balık Burcu da diyor ki biraz daha böyle ilahi plana güven, e, spiritüel konular, işte iman duygusu ve aynı zamanda hani sen elinden geleni yaptıysan artık Yaradan'a teslim ol diyen de bir balık var. Burada hani iman gücünü de biraz yükseltmek gerekebilir açıkçası her neye inanıyorsanız. Ee, burada çünkü Kuzey Ay düğümü balıkta olduğu için her şeyi sen yönetemezsin, senden daha büyük bir akıl var diyen bir e, balık başak kaspında tutulmalar serisi yaşayacağız. Evet, dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Biraz zorlu bir tutulma. İkizler, Başak e, ve Yay, balık burçları daha dikkatli olması gerekiyor. Özellikle ruh sağlığı açısından, sinir stres açısından onları kareleyen bir tutulma. Ama onun dışında toprak ve su gruplarına daha destekleyici açılar olduğu için onlar biraz daha şanslı gözüküyorlar. Hele ki yirmi üç derece ve yakınlarında Başak Burcu'nun bir gezegeniniz varsa çok etkileniyorsunuz. Ayınız, Merkür'ünüz gibi. Ama toprak ve su gruplarının son on günlük evresinde de doğduysanız özellikle burada da size bayağı bir evrenden hani böyle bir torpil gibi, çünkü yirmi üç dereceye yakın oluyor yani doğum tarihleri o son on günlük evrenin, e, bayağı bir beklenmedik mucizeler, gelişmeler oluyor. Çünkü Uranüs'ün de burada bir desteği var. Evet, bakalım, yaşayalım, görelim bizi neler bekliyor. E, Merkür Retrosu olsun, Venüs Retrosu olsun, çok karmik bir tutulma. Bekleyip göreceğiz. Umarım beğenmiş ve abone olmuşsunuzdur. Biliyorsunuz hepsi sokak hayvanlarına gidiyor. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.